Tanıtıyorum, iznimi alıyorum, ortam güvenliğini sağlıyorum. İlk önce bilinci kontrol edeceğim yine sesli. İyi misin, iyi misin tatlım dedim. Cevap vermedi. 112'yi aratıyorum, şok cihazını istiyorum. Çöktüm, ağrılıyı veriyorum. Aynı gidiyorum değil mi? Evet, yine tepki alamadım. Şimdi artık hazırlıklarımı yapayım. Yakasını bağrını açtım, ağız içini kontrol ettim. Baş geri, çene yukarısını verdim. Vana açık, artık solunumu değerlendireceğim. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. Evet, solunum da yok. Artık temel yaşam desteği yapmak durumundayım. Bak bunun kaburgası şu kadarcık iman tahtası, tamam. Şöyle ve tek el. Yine elimin topuğu, tamam mı? Dirseğim dimdik olacak. Bu elimi bacakta tutayım, tamam. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10, 11, 12, 13, 14, 15, 28, 29, 30. Burnunu kapattım. Tek akciğerdi değil mi? Baktım göğüs kafesi indi bir daha. Baktım göğüs kafesi indi bir daha. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 28, 29, 30. Temel yaşam desteği kesintisizdir. Tamam mı? Ben tepki verdi diyene kadar, yani hasta kendine gelene kadar, 1-1-2'lik olana kadar, yerdeki senin yakın olsa çatlayana kadar yaparsın değil mi? Bir de 112 gelene kadar temel yaşam desteği durmadan devam eder. Tamam? Şok cihazını getirdiler. Evet, şok cihazı için getiren de bağlamayı bilmiyormuş. Şimdi her yetişkin pedi çıkmaya, çocuk pedi olmayabilir. Bakacağım. Eğer yetişkin pedi birbirine bu şekilde değiyorsa kullanamam. Ama değmiyorsa kullanabilirim. Tamam mı? Bir tanesini iki göğüs kafesinin arasına, bir tanesini bu tarafa doğru çevirin değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Kürek kemiğinin, iki kürek kemiğinin arasına yapıştırırım. Yetişkin için geçerli. Çocuğa bak. Değmiyor. Yine böyle yapıştırabilirim. Sorun yok. Tamam. Böyle de yapıştırabilirim. Yine sorun teşkil etmez. Evet. Analiz ediyorum dedi. Lütfen hastaya dokunmayın dedim. Tamam. Çaktı bir tane. Şimdi sırasıyla 30 vuruş, 2 soluk dedi. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 28, 29, 30. Eğer ikinci ilk yardımcı varsa olay yerinde her 5 turda bir ilk yardımcı arkadaşımla değişmemi istiyor. O zaman basılar, 30'a 2 olan basılar 15'e 2'ye düşüyor. Tamam? Bu detayı unutmuyoruz. Onun dışında her 2 dakikada bir. Bu 5 sete tekabül ediyor 30'a 2. Tekrar emin olmak için bak dinle hissetinizi yapın diyor. Tamam? Bebek, yetişkin çocuk fark etmeksizin hepsi için geçerli bu. Evet, tekrar devam ediyorum.
Bu ekstra bilgileri de verdim. Tam soluk vereceğim. Göz kırptığını fark ettim. Nasıl emin oluyordum? 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1010. Evet, baş ağrım gelmiş. Yetişkin gibi çocuk. Yakınları açacağım, uzakları katlayacağım. Omuz başından, kalçasından tutarak kendime doğru çevireceğim. Baş çenesini koruyacağım. Ve 2-3 dakikada bir ne yapacağım? Tekrar vaktini hisset yapacağım. Evet, 5 sette bir tekrar vaktini hisset. 5 sette bir ikinci ilk yardımcının varlığında vuruşlar 15'e 2'ye düşüyor. Tamam, var mı sorunuz?